<laughs> Yavaş olun çocuklar. Beni heyecanlandırıyorsunuz.
Sen heyecan nedir bilmiyorsun Rıza. Daha hiçbir şey görmedin ki.
Ya Kürşat, çok merak ettim. Sormadan edemeyeceğim. Kim seni böyle güzelleştirdi? Gidip alnından öpeceğim.
Artık sabrım kalmadı Rıza. Oyunun sonuna geldik. Bu son sevkiyatı da halledip yok olacağız. O zaman ben sana söylerim. Gidip kimin alnını öpeceğini.
Ya kadın konuşmazsa, ya bir şey söylemezse Kürşat?
Heyecan dedik ya az önce Rıza. Eğer sen Gülsüm Hanım'ı konuşturamazsan, ona sevkiyatın yeri ve zamanını söyletemezsen, kapıdan çıktığın an indiririm seni. Al sana heyecan, al sana gerilim.
İşlem tamam abi.
He? İyi, iyi.
Belgin Hanımcığım, bizim Berk de bugün berbere gidecek.
Öyle mi?
Ya, saçlarını çok kesmeseler de kafayı üşütmese yavrucuğum.
Bugüne kadar üşütmediyse bundan sonra üşütmez, merak etmeyin.
Çok gıdıklandım abla ya. Ya abla ya. Ya anladım yani. Elleri kafayı anladım ama bu ayak ne oluyor Allah aşkına? Ayakkabımı çıkarıp milletin gözü önüne mi koyacağım masanın üstüne?
Zeynep, ne kadar ayıp. Hiç öyle şey olur mu? Bir hanımefendi baştan aşağıya mükemmel olmalı.
Tabii.
Hem bakarsın balodan sonra Memoli seni yürüyüşe çıkarır. Sen çok dans ettiğin için pabuçlar ayağını sıkmış olabilir. Memoli seni kucağına alabilir. İşte o zaman...
Abla ya utanıyorum ya.
O zaman belki görür ayaklarını.
Bana ne Memoli'den abla ya? Şşt, ne diyor Belgin Hanımcığım?
Şey diyor, Memoli bu akşam ödül alacak da. Biraz heyecanlanıyor Zeynep.
Ay ne güzel. Allah inşallah bana da böyle bir koca nasip eder.
Amin, amin,
Amin amin.
Bak, Sibel Hanım yakında koca duasına çıkacak.
amin.
Sense mızmızlanıp duruyorsun.
Memoli beni şurada indir.
Niye? Sen gelmiyor musun Cem'i almaya?
Yok, benim bir ton işim var. Temizleyiciden tuvaletimi alacağım.
Neyini alacaksın, neyini alacaksın?
Baloda giyeceklerimi sen ne giyeceksin akşam?
Ceketle pantolon giymeyi düşünüyorum. Ha bir de ayakkabımın içine çorap giyeceğim.
Öyle mi? Ben de etekle geleceksin sanıyordum.
<laughs> Her seferinde söylüyorum ama bir daha söyleyeceğim. Siz Cem'le sabah şeker olsanıza.
Ben çok ciddiyim. Üstüne doğru düzgün şeyler giy.
Baş üstüne.
Aslında sakalını da...
Hadi Başak hadi.
Tamam tamam, zaten çok geç kaldım. Daha kuaföre gideceğim.
Oo, büyük organizasyona girişilmiş bakıyorum.
Tam 8'de beni al.
Baş üstüne.
Memoli.
Ne var Başak?
Üstüne güzel şeyler giy.
Baş üstüne komiserim. Başka bir emriniz?
Bir de kafana çok fazla jöle sürme. Işıkların altında kafası deniz feneri gibi parlayan bir adamla dans etmek istemem herhalde.
Ne?
Aliciğim, kırıklarını al dedim, sen bayağı kesmeye başladın.
Aman aman çok kesme.
Abla ya şuna söyle fazla elleşmesin, uğraşmasın ya. Ne güzel saçlarım vardı benim ya. Kaldı kuş kadar. Şimdi daha da beter olacak.
Sabret Zeynep. Ne kadar güzel oluyor görmüyor musun?
Biraz perçem yapsaydınız.
Rica ederim. Bırakalım Ali Bey bildiği gibi yapsın. Sonunda uzman o.
Çok teşekkür ederim Belgin Hanım.
Abla peki akşama kadar yapılan bu saçlar bozulmayacak mı?
Fazla sallamazsan sağa sola hiçbir şey olmaz. Sıkıldım biliyorum ama sonunda çok güzel olacak.
Anam görse bunların ne kadar şaşırırdı kim bilir. Baksana şu ellerime ablaya. Tarlada çalışan ellerimin haline bak. Ben bile çok şaşırıyorum valla. Bazen bütün bunlar bir rüya gibi geliyor abla. Hep bir gün uyanacağım diye korkuyorum.
Hayatı bir rüya gibi yaşamak lazım aslında.
Aa, Yalan Rüzgarı'nda da öyle diyordu değil mi Belgin ablacığım? Salı günkü bölümde Victor Liza'ya öyle demişti. Hayatı bir rüya gibi yaşamak lazım demişti. Ben de oradan duydunuz zannettim.
Öyle mi? Hiç haberim yok. Ben öyle mor, kırmızı, pembe dizilerden hoşlanmam.
Victor kim abla?
Ne bileyim ben.
Aa, sen Victor'u bilmiyor musun? Ben sana anlatayım, dur dur.
Eyvah yine başladılar.
Merhaba çocuklar. Rıza, söyle itlerine dağılsınlar.
Sayı saymayı biliyorsan bir bak bakalım etrafına Kürşat. İstesen bir parmak hareketimle indirtirim seni aşağıya.
Ama yapmazsın öyle bir terbiyesizlik değil mi Rıza? Sonra Gülsüm seni çıtır çıtır yerken kim yardım eder sana?
Seni sevmeye başlıyorum Kürşat. İnan seni sevmeye başlıyorum.
Ne garip. Ben hala senden nefret ediyorum. Ama iş basit. Öpüşüp ayrılacağız.
Beni bir tek para ilgilendiriyor kardeşim. Payımı alır uzarım.
Beni iyi dinle Rıza. Eğer ikili oynadığını anlarsam seni bitiririm, anlıyor musun?
Oyun oynasaydık buralara gelmezdik Kürşat. Parka giderdik. Salıncaklara binerdik. Ne dersem, ne duyarsam hepsini sen de duyacaksın işte. Malları alacağız, parayı kırışacağız. Ve bir daha da birbirimizin yüzünü görmeyeceğiz. İş bu kadar basit.
Yok, ben yine de sana işin o kadar basit olmadığını ispatlamak için bir şey göstermek istiyorum.
Ne o? İmzamı mı istiyorsun? Keşke yanıma fotoğrafımı alsaydım.
Bir bak Rıza. İyi bak. Bunlar yıllardır ne şekillerde kara para akladığını gösteren belgeler. Hepsi fotokopi tabii. Orijinalleri kim bilir nerede?
Hadi Rıza. Şıklatsana parmağını. İndirsene beni aşağı. Kurşun bana gelir ama kim iner aşağı bilinmez. Ben mi yoksa sen mi?
Parayı alıyorsun işte, daha ne istiyorsun? Yetmiyor mu?
Hiç kimsenin geçmişi parayla satın alınacak kadar ucuz değildir Rıza. Bunu sakın unutma. Bana bir oyun oynarsan sana neler yaparım hayal bile edemezsin.
Ya oğlum İbo. Nerede bu fabrika? Böyle yürüyeceğiz mi biz ya?
Yolda uzak.
Ne yapacağız? Yürüyeceğiz mi ya?
Ne yapacağız? Yürüyeceğiz.
Erkan ne yapacağız o zaman?
Oğlum böyle keçi sürüsü gibi dolanamayız. Benim gazetede resimlerim çıktı. Bir tane polis görürse alır bizi içeri ya.
Tamam doğru söylüyor.
Ha, doğru mu söylüyor İbo Bey? Ha doğru söylüyor. Biz buraları bilmeyiz. Biz şehirli değiliz. Bul o zaman bir araba bakayım. Sen bizim köye gelsen biz senin altından ateşi eksik etmeyiz.
Oğlum giy şunu ayağına. Böyle sütçü beygir gibi bekleme burada.
Kahya al şunu yıkatıver. Ben oteldeyim.
Ulan Allah'tan başka bir şey isteseydim ya. Ulan bir kadar isteseydim ya.
Duyacak. Ulan sus İbo gel. Hadi hadi giy şunu ayağına. Deli ettin beni.
Gir ağam gir.
Hadi geç.
Hadi Yaşar.
Geç Yaşar öne.
İlk kez hesap makinesini gördüğümde çok şaşırmıştım. Böyle içinde yeşil ışıklar. Biri benimle dalga geçiyor zannettim. Şimdi şunlara bakıyorum da başım dönüyor.
Bilim acayip ilerledi abi.
Evet abi bağlandı.
Bağlandı mı?
Bağlandı.
Kaydediyor mu?
İstersen kalp atışlarını bile kaydedebiliriz.
<laughs> Yok canım, ona hiç gerek yok. Nasıl olsa Rıza'nın kalbi bir süre sonra duracak.
Mahmut. Radyoyu aç. Yolumuz uzun.
Ne oldu abi?
Yok bir şey. Rıza herhalde canına susadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.